Hepinize merhaba. Taş gibi kavanozda yoğurt yapıyoruz. 4 kilo süt kullandım. Güzelce kaynattım. 20 dakika 25 dakika kaynadıktan sonra kısığa aldım. 10 dakika sonra tekrar kaynattım. Yani yarım saat 40 dakika. İyice içindeki o sıvının çıkması gerekiyor. Buharlaşması gerekiyor. Taşlaması için bir tane metal kepçe koyuyorum içine. Bu esnada kaymaklarını ayırdım. Daha sonra tereyağı yapımında tekrar sizinle paylaşacağım. Küçük serçe parmağım soğumaya bıraktım. Küçük serçe parmağım 7 saniye ısıya dayanıklıysa mayalanmaya hazır demektir. Daha önce mayaladığım yoğurdu kullandım. 1 kilo başına 1 yemek kaşığı mayalanacak yoğurt kullanıyoruz. Yoğurdun ısısını sütün ısısına getiriyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Hiç vakit kaybetmeden kavanozlara dolduruyoruz. Çünkü soğumaması gerekiyor mayalanma ısısını kaybetmemek için. Kesinlikle üzerini kapatmıyorsunuz. Peçete ile lastiklerle. Çünkü içindeki buharın sıcaklığın çıkması lazım. Yoksa tekrar buharlaşıp geriye döner. Geceden yaptım, sabaha kadar beklettim. Üzerine sofra bezini serdim. Ve gördüğünüz gibi taş gibi. Ama ben yine kaşık değdirmeden bir gece daha buzdolabına bekletiyorum. Ve bakın mis gibi taş gibi yoğurt. Kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Hoşça kalın.